Kılçıklar bugün Zeynep Hanım'a geliyor hep.
Kılçık da bugün Zeynep Hanım'ı buldu.
Gerçekten yani hani göstermek istemiyorum ama
Tamam da balık ama.
Peki yani o kadar büyük bir abartı bir kılçık mı?
göstereyim mi? Ucu böyle sivri olandan, burası kalın olandan.
Kılçığın zaten.
Ha. Kök kısmı kalın olandan.
Zeynep Hanım kılçık meselesini bence fazla abarttı.
Porsiyon olarak çok az geldi. Bir ana yemeğe uygun bir porsiyon değil. Kesinlikle değil. Hani bunun, hayır.
Getireyim gerisini. Siz az tadına baktığınız için yani ben az az koydum.
O değil, sen getireceksin, biz ya bakarız ya bakmayız yani. Bunu sen porsiyon olarak dolu dolu getirmen gerek. En azından şöyle tüm tüm şekilde olması gerek.
Onlar tüm tüm değil zaten, yarım yarım kesilip yapılıyor.
Tamam, ben şöyle demek istiyorum.
Heh.
Yani porsiyon olarak çok az. Hani yanında da ekstra bir şey olmayacağı için ben bununla şimdi nasıl doyacağım? Yani küçücük bir parça.
Bundan önce zaten ara sıcaklarım doyurucu olduğu için ben de bunu hafif olarak seçtim.
Ara, ama hafif olması gerekmiyor işte bunun. Bak ben ana yemek diyorum.
Tabağı bitirmiş mi?
Yani.
Ara ara yemiş.
Bitirmiş mi tabağı?
Bitirmiş gibi sanki.
Yok, ben bitirmedim. Ben zaten derisini yemem.
Uğray Hanım, peçete alabilir miyim?
Tabii ki.
Derisini yemem zaten. Vallahi korktum. 3 tane çıktı çünkü. 3 tane gerisini de alamadım.
Balığın devamını istiyorsun ya ama daha tabaktakini ya.
İstemiyorum. Ben sadece porsiyon olarak çok küçük diyorum Kadir Bey.
Teşekkür ederim.
Yani
Hayır, az önce doymadım dediniz ya.
Getirsem getireyim mi?
doymadım demedim.
Kız sen kim dedin ya, ben bununla nasıl doyacağım dedin.
Doymadım demedim. Ha nasıl doyacağım yani bunu?
Ama yememişsin.
Tamam da hani doymak istersem evet ekmeğe şey yapar yine doyarsın ama çok küçük küçük şöyle iki tane parça.
Tamam. Tamam sen iste, ben gerisini getiririm.
Ben yorum yapıyorum ama lütfen bak şimdiye kadar şey yapmadım.
Dur Nurten Hanım, hiç müdahale etmeyin. Bir konuşsun.
Peki.
Ha bana göre böyle diyorum. Siz de nasıl yorum yaparsanız yapın.
Evet buyurun.
Ha ayrıyeten içinde evet dışarıda yesek de belki kılçık olacak ama burası bir davet sofrası, kılçığın olmaması gerek. Yani risk. Balık yapmak risktir. Ve bunu alıyorsan da o riski göze alacaksın. Yani kılçık çıkar diye. Yani yanında sadece hani tamam soğanları dekor amaçlı koymuşsunuz ama bu doyurucu bir yemek olmaz. İki parça sadece balık var çünkü. Ben bunu nasıl bekledim biliyor musunuz? Güveçe koyarsınız tüm balık böyle diye. O gayet güzel yersiniz, doyarsınız.
Yok. O zaman sen onu nasıl yiyeceksin?
Bir de şey diyeceğim. Bir dakika, buğulama.
Bir dakika, güvece koy diyorsunuz ya.
Hı.
Güvece koyduğunda onu nasıl yiyeceğim? Bu kılçığı yiyemiyorsun içinden bir tane.
Sen onu bize yani onu düşünmeyeceksin.
Tamam niye düşünmeyeyim? Sen bir tane bir kılçığı.
Sen onu düşünmeyeceksin.
Ama ben bunu kılçıksız demedim ki. İçinde bir tane iki tane çıkar.
Bak geçen ay Finike...
Sen şimdi uzun
Bak dinle dinle dinle.
Ha.
Geçen ay bir dinleyin birbirinize.
yani uzun bir tabağın içine koysaydın getirseydin.
Hı hı. Hı hı.
Koysan getirsen sen şunu yiyemiyorsun.
Öyle.
Onu nasıl yiyeceksin?
Öyle koyup getirmeyeceksin.
Nasıl getireceğim?
Bak geçen ay balıkçıya gittik ama ayıklayacaksın.
Ayıklayacağım mı sana onu?
Ne demek işte ayıklayacağım mı diyor.
Neyi ayıklayayım? Bütün balığı koy getir diyorsun ya.
O bütün balık demiyorum bakın, orta kılçığını bile alıyorlar.
Ha.
Tüm balığı koyuyorlar. Ve bir lezzetli oluyor, bir lezzetli oluyor.
Tamam.
Yani şey diyeceğim bir de, dur dur tamam siz yapabileceğiniz budur.
Benim yapabildiğim ha.
Ben bitiremiyorum ondan sonra siz dinleyeceğim ben zaten. Arkasından bu normalde şeydi değil mi?
Buğulama. Buğulama.
Evet, buğulama.
Ha. Bunda normalde sebzeler daha fazla olmaz mı hani içerisinde?
Hayır, sebze içinde zaten.
Böyle soğan halkaları, şeyleri alta dizersiniz. Biber falan.
Yok, öyle bir buğulama değil bu.
Ama buğulama dedim mi biraz sulu olur. Ben öyle
Evet, ben de
Sizin bu
biliyorum.
baktım.
su
Sosu çok
Benim babacığım da yapardı buğulama ama böyle sulu sulu olurdu.
içeride, yani buraya koyacağım.
Nur içinde yatsın.
Nur içinde yatsın.
Yani suluyu da getirdim de bu ne sulu sulu işte suyu da içeride duruyor.
Aynen öyle. Hayır.
Ben süzerek getirdim.
Öyle demeyiz. İnanın ki bakın bunun orijinal öyle. Böyle bu sanki hani sadece balık fırına verilmiş gelmiş gibi.
Bizim buğulamamız, bakın bizim buğulamamızda kesin ve kesinlikle çok su olmaz.
Siz
Dibindeki kendini çıtırdar. Yani tava, yani böyle tava çıtır çıtır
Ordululara has bir buğulama bu.
Değil.
edince öyle niye değil? Sen ben orduluyum, nereden biliyor?
Ama o zaman buğulama demeyeceksin. Ben bunu fırında
Buğulama.
Tavada gibi.
yani ha aynen bu biraz
Hayır, kızartma değil o.
Salçalı suyuyla, salçalı suyuyla.
sulu olur. Ha bu biraz sulu olur.
Salçalı su değil o. Onun içinde sosu da var.
Yani ciddi söylüyorum. Hem porsiyon küçüktü hem bu buğulamaya girmiyor.
Küçük de ama yememişsin.
Nasıl? Vallahi yiyemedim Uğraycığım bak
Yememişsin.
Vallahi eğer bahane etmiyorlarsa,
3 tane kılçık, 3 tane kılçık
Kılçık
bunlar bahane
çıktı.
çıkacak.
etmiyorsa benim adım gerçekten Nurten
Çıkacak. Çıkacak
Sen bugün adını
değil.
kılçık mı?
değiştirmeye karar verdin, bizi bahane ediyorsun anlaşılan.
Vallahi ben şunu söylüyorum, ciddiye yok.
Bunu Zeynep Hanım için mi söylüyorsun?
Hepsi için söylüyorum.
Nurten Hanım bana sardı sardı, şimdi Zeynep
Bir tek Nurten Hanım doğruyu
Bak.
Hanım'a sarıyor.
Ama bakın şimdi
söylüyor, biz yalan söylüyoruz.
Evet. Bak
yani sen
Yani
şimdi size,
şimdi kılçık kılçık diyor.
yapmayın ya, yapmayın.
bakın size diyorum, bak şunu söylüyorum.
Tek. Yapmayın. Sen her şeyi çok biliyorsun, biz bilmiyoruz. Yani bu kadar da olmaz.
Kadir Bey, ben yorum yapabilir miyim? Ben her şeyi biliyorum
Cidden olmaz. Hayır,
Şunu sen de yapabilir misin
demiyorum.
hayır, tamam.
Kezban abla?
Tamam. Yani her şeyi çok biliyor.
Her şeyi bak, her şeyi ben biliyorum demiyorum.
Bir saniye.
Diyorsun.
Arkadaşım bir dediğin, bak burada dinliyorum.
Diyorsun. Evet. Ha, hadi söyle.
Bir dediğin bir dediğini tutmuyor.
Neden? Neden?
Vallahi tutmuyor, billahi
Aa,
Evet, tutmuyor.
tutmuyor.
hangisi tutmuyor? Hangisi? Söyle.
Tutmuyor.
Söyle hadi.
Porsiyon koymadım diyorsun.
Tamam söyler misin?
Daha söyler misin diyor. Benim pilavımdan yola çıktım yağlı.
Senin pilavını boş ver şimdi. Sen şunu bir söyle.
Niye boş vereyim? O benim pilavımdı.
Ay yakında dövecek beni Kadir Bey, yer değiştirelim. Gel, gel Kadir Bey ne olur kalk. Korktum vallahi korktum.
Estağfurullah. Peki Nurten Hanım, şu an bu tabakla alakalı bir gereksiz yorumu var mı Zeynep Hanım'ın?
Efendim. Hı hı.
Var.
Tamam söyle hadi.
Peki sizin yorumunuzu dinleyelim.
Şimdi diyor ki bakın benden de kılçık çıktı Kadir Bey.
E tamam. Ha.
Tamam, benim ağzıma gelmedi. Gerçekten benim tabağımdan kılçık çıkmadı. Şimdi balığın ince kılçıkları illaki olur. Kadıncağız eline mikroskop mu alıp baksaydı? Bu bir.
İnce kılçık değildi ama açıp göstereyim isterseniz.
Tam
Açıp göstereyim mi?
Bak savunmuyorum.
balıkta çıkabilir kılçık.
Ama tamam da bunu savunacak bir tarafı yok.
Bana gelmedi.
Gösterdim, Kadir Bey'e gösterdim.
Hı.
3 tane kılçık çıktı dedim.
Ya bu balık balık.
Hayır
Balıkta kılçık çıkar.
Bakın balık nasıl...
ben yalan mı söylüyorum yani? Şu andaki yorumunuz hiç
Bu balık.
Bir
güzel değil.
Balık bu balık.
şey söyleyeceğim. Balık nasıl yeniyor? Sizin yorumlarınız güzel de benimki
Balıkta yorum çıkar.
Ya arkadaş.
mi kötü? Dinleyin beni.
Ha, dinliyorum hadi.
Balığı nasıl yiyorsunuz? Balığı kendiniz ayıklaya ayıklaya yiyorsunuz. Baksaydın.
İçinde var mı diye.
Ben evimde bak beni bir Nurten Hanım siz her şeyi çok biliyorsunuz.
Baksaydın, ağzına alsaydın.
Ben evimde ayıklarım.
Ben biliyorum abi. Ben biliyorum.
Ben evimde bakarım.
Zaten siz biliyorsunuz, biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Ayıklarım. Bak bir dakika Derya cevap vereyim şuna bir.
Yok canım, biliyorsunuz tabii ki.
Yani ha.
Hayır yani çok özür dilerim.
Şuna.
Ay özür dilerim ben Nurten Hanım'a bir.
Tamamıyla bunlar Zeynep Hanım'ın hatası mı?
Ha.
Efendim?
Zeynep Hanım'ın hatası mı?
Hayır, benim hata.
Hatası demiyorum bakın.
Ama dediniz ya balığı ayıklayıp yiyoruz.
Diyor ki ağzıma.
Siz de bakıp ağzınıza atsaydınız. O zaman Zeynep Hanım'ın hatası kılçıklığı yutması.
Ya, baksaydı evet.
Ama nasıl bakabilir ki?
Ya şunu aldım, nasıl ben böyle böyle mi yapayım?
Bana da aynı şey geldi. Nereden bulabilirim yani?
Şimdi Derya nasıl
Gidiyor
Böyle böyle mi yapayım?
bakabilir ki dediğinde yani çatalla alırken çatala bakmıyor
bak, elime alıyorum.
Kadir Bey bazen görünmüyor.
musun yediğini?
Çok ince olduğu için ben mesela...
O kadar ince kılçık zaten.
Kalabilir zaten.
Yani bu balık,
Zeynep Hanım'ın dediği kılçık değil. Zeynep Hanım diyor ki törele kılçık gitti boğazıma diyor.
yani balık bu çıkabilir. Balık yani et yemiyoruz. Lop ette kemik çıkıyor. Yani bunda da çıkabilir.
Ana yemeği lezzetli buldum. Bana kılçık da gelmedi. Küçük bir tane baktım orada ayıklarken.
Tamam.
Çatalını bıçağımla.
Porsiyon olarak nasıl?
Beni doyurdu. Hani beni doyurdu.
Yapmayın ya. İki parça küçücük bir şey ya.
Yok ben şimdi herkesin doyma...
Yapmayın Allah aşkına.
Doymadıysan getireyim gerisini.
Ben doymama değil.
Var tava dolu.
Hayır, doymama değil.
Bakın Kadir Bey yine kesti.
Kibar olsun diye koyduk böyle.
Yani yapmayın.
O zaman tavayla koyaydı.
Aranızdaki konu seviyorsunuz birbirinizi kesmeyi.
E sen de kesiyorsun Nurten. Sen de kesiyorsun sürekli beni.
Zeynep Hanım çok konuşmayı seviyor. O yüzden lafımı sürekli kesiyor. Sadece benim lafımı değil, herkesin lafını. Benim dediğim olsun, herkes beni dinlesin moduna giriyor.
E kendi de sürekli bizim laflarımızı hep kesiyor. Biz bir şey diyoruz mu gülerek karşılıyoruz ama bir sert bir şekilde bir azarlıyor bizi. <laughs> Yani anlam veremedim ben Nurten Hanımcığım.
Şimdi Nurten Hanım porsiyonu beğendiniz. Balığı da beğendiniz.
Şöyle söyleyeceğim. Porsiyonum şimdi herkesin doyma oranı farklıdır. Ben böyle doydum. Daha öncesi de yedim.
Sizi doyurdu.
Aynen öyle.
Peki salata nasıl?
Salata tam benim istediğim gibi nar eşkisi gerçekten güzel olmuştu.
Afiyet olsun o zaman efendim. Derya'cığım.
Kadir Bey benim için kılçık önemli değil çünkü balık riskli bir yemek olduğu için çıkabilir.
Çok teşekkür ederim.
Ona bir şey demiyorum ama hani lezzet olarak güzel ama biraz daha sosu çok olabilirdi. Çünkü sos gerektiren bir yemek bu.
Sosu çok zaten.
Size çok gelmiş, bende çok yoktu.
Kuru mu seninki?
Gerçekten benimkinin sosu azdı ama hakkını yiyemem. Lezzet olarak lezzetli olmuş, güzel olmuş. İlk kez deniyorum, beğendim.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Salatasını beğenmedim. Çok yoğun bir sirke tadı var. Salata hoşuma gitmedi.
Ha ben salatayı şey yorumlamadım.
Elinize sağlık.
Sirke mi?
Evet.
Alacağım, birazdan alacağım, onu da alacağım.
Tamam.
Peki afiyet olsun Derya'cığım.
Var. Rica ederim.
Kezban Hanım.
Ben sirke tadını almadım.
Kadir Bey, arkadaşıma katılmıyorum. Gayet benim tabağımda da sos oranı bayağı bir yüksek geldi.
Evet ama onunki bak onda o kadar yağ yok. Sende yağ var. Kız yalan söylemiyor.
Hem yağsı hem salçası bayağı bir geldi zaten bende de.
Yok, bende yok gerçekten.
Pişme lokum gibi çok güzel pişmiş. Elinize sağlık. Sevdim. Salatanızda peyniri niye tercih ettiniz onu sormak istiyorum.
Peynir süs olsun diye koydum.
Dekora ama balık ürünlerinin yanında sütlü ürünleri ben asla tercih etmiyorum
Balık
Biraz önce yoğurt yedin.
zaten.
yok. Yoğurt da yiyebilirsiniz.
Zaten onu da diyeceğim. Dur daha.
Dur da bir saniye.
O zaman deseydin.
Bak herkese atlıyor.
Yiyebilirsiniz.
Sonra da diyor ki bize lafa
Nurten abla sen niye böylesin?
Ama bakın şimdi.
Yani yorum yapmamıza hiç müsaade
giriyorsun diyor.
Hiç bakın şimdi.
etmiyorsun. Biri bir şey diyor, atlıyorsun hemen.
Adım çıkmış ya.
Şimdi sen hep bunu yanlış biliyorsunuz. Ben hani balıkçı olduğum için diyorum size. Balıkla süt ürünleri gitmez diye bir şey yok. Balık
Ama tazeliğini bilemiyoruz
Geçen hafta da yedik, ölmedik.
bakın bak.
ki.
Bak duruyoruz.
Bakın ama yok bak balık taze.
Bilemiyoruz ki tazeliğini ama.
Yani ben balığı geldiğimde elime aldığımda balığın taze olup olmadığını ben zaten biliyorum. Öyle bir risk olsa bak öyle bir risk olsa ben size süt ve süt ürünlerinden yapmam.
Sen bilirsin, ben bilemem.
Hiçbir şey yapmam.
Zaten balıkları biz kendimiz aldık da.
Kız kadın katil olur.
Yani ben balığa baktığında
Balıklar tazeydi.
Yani
gözü böyleyse, canlıysa.
Nasılsın?
Nasıl?
Gözüm öyle.
<laughs> Gözü böyle bakın böyle parlaksa gözleri.
Ay birine benzeteceğim çıkaramadım. Bir daha yap bakayım.
Ha.
Ona göre çok da sürekli yapılmıyor, dönmüyor o kadar daha.
O bir kere oluyor, başka olmuyor.
İşte o eğer canlıysa, parlaksa çok güzeldir. Onun için ben geldim, baktım, balığı kendim yaptım, ayıkladım. O önemli değil. Gözlerine baktım. Çok güzeldi gözleri.
Uğray Hanım,
Bir göz göze geldi.
Efendim,
Göz göze geldiniz.
ellerinize sağlık. Ben balığınızı sevdim ama salatanız bana çok sirkeli geldi.
afiyet olsun. Tamam.
Bir de peynirli olduğu için maalesef onu sevemedim.
Afiyet olsun.
Tamam ama rokanın içinde, roka salatasında da peynirli süsleniyor.
Peki ve şimdi
Ben sirkenin tadını alamadım bunda.
Ben de bayağı bir var.
Magnolia geliyor çilekli.
Bana da çok geldi.
Teknolojiye.
Ben de bayağı bir sirke var.
Haydi bakalım.
Uğray Hanım'ın eli lezzetli ama talihsizlikler oldu. Özellikle benim tabağımda. Yani çıkmayacak şeyler çıktı işin açığı. Hani kılçığından tut, pullarından tut. Çıktı yani.
Buyurun.
Balıklarda süt ürünleri tüketilmez diyorlar ya ardından. Hani biz de korkuyoruz yemeğe. Hani bir şey olur mu gibisinden.
Ya şöyle, eğer balığı bildiğiniz yerden alıyorsanız, balığın tazesinden anlıyorsanız kimseden korkmayın.
Tazeliğinden eminsen bir şey olmaz.
Yani öleceğiniz varsa zaten o bir sebeptir.
Benim rahmetli babam çok severdi.
Ama balıktan...
Her hafta yerdi. İnanın yanında yoğurt da yerdi. Benim babam balıktan ölmedi.
Ha, Allah rahmet eylesin. <laughs> Ay Nurten abla özür dilerim ama...
Ay Allah rahmet eylesin.
Hayır, bir an babam balıkla yoğurdu yedi, öldü diyecek.